Merhaba Aslanım.
Ay fıstıklar. Oh, hoş
Merhaba.
Çok şıksınız.
geldiniz.
Hoş
Sizler de çok
Merhaba Aslı Hanım,
bulduk.
şıksınız. Ne güzel olmuşsunuz.
nasılsınız? Teşekkür
Aslı Hanımcığım merhabalar.
Sağ olun. Merhaba Ayşe'cim, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz tekrardan.
Libas'cığım oturmadan şunu vereceğim canım sana.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hı.
Güzel günlerde kullan.
Açayım bakalım. Çok teşekkür ederim.
Umarım beğenirsin.
Yardım edeyim mi sana?
Beğenirim. Olur aslanım. Aa, çok güzel.
Ya çok güzel.
<laughs> Değil
Gerçekten bayıldım.
Güle güle kullan.
mi?
Evet, çok güzel.
Tam önümüzde böyle
Güle güle kullan.
Yaz renkleri.
yaz renkleri, o pike dokusuyla da çok rahatlıkla kullanırsın inşallah canım.
Bayılırım turuncuya da. Evet, evet.
İyi günlerde bizleri
Evet, evet.
İyi günler
hatırlarsın.
Evet, hepinizi hatırlayacağım.
kullan canım.
Unutmayacağım zaten yani.
Evet.
Unutmak mümkün değil yani.
Evet, kesinlikle. Yok, iyi anlamda gerçekten çok teşekkür ederim.
<laughs> İstiyorsan şöyle bir aç, genişliğini görsünler.
Tamam.
Renkleri, desenleri efendim.
Evet.
Ben tutayım sana.
Pike takımı bu.
Tamam.
Aslıcığım.
Turuncu da çok moda bu sene biliyorsunuz değil mi?
Evet, renk. Evet, evet.
Güzel seçmişiz değil mi Aslı Hanım?
Kesinlikle.
Vallahi çok çok çok.
Böyle kelebek var üzerinde, çiçek desenli.
Evet.
Bu da yastık kılıf sanırım.
Ay.
Bu da çarşafı.
Aha, yastıkları.
Evet.
Aynen öyle.
Çok güzel.
İyi günlerde kullan
Güzel günler.
Çok
ablacığım.
Güzel günlerde
Kullan.
teşekkür ederim
kullan canım.
Heh.
hepinize, sağ olun.
Ay, sen de sağ ol.
Bunları
Güzel.
Ay final günü hanımlar.
toplayayım ben.
Çok üzgünüz.
Evet, bugün hüzünlüyüz.
Veda günü.
Alıştık Aslı Hanım.
Ya ilk gün zor geliyor.
Gitmeyin.
İlk gün zor geliyor, son günde.
Evet. Gitmeyin.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
Bakayım kim gitmeyin diyor en içten. <laughs> İnsan alışıyor değil mi?
Gerçekten alıştık hakikaten.
Evet aslanım, gerçekten alışıyor.
Bir de sizi ciddi anlamda çok sevdik.
Ya sağ olun.
Sıcakkanlılığınız bizi alıştırdı.
Canım Ayşe'cim sağ ol.
O yüzden
Bilmiyorum ötekiler için aynı şey geçerli mi ama.
Aynı şey kesinlikle.
Geçerli geçerli, biz de öyleyiz.
<laughs> Ayşe kendi adına konuştu.
ben kendi adıma konuştum.
<laughs> Ay ben de sizi çok sevdim.
Her zaman da bekleriz.
Bilemem ama Allah
Kapımız sonsuz açık.
Evet, kesinlikle
razı olsun.
Evet, her zaman
Allah
her zaman.
bekleriz.
razı olsun. Çok teşekkür ederim. Valla ya güzel enerji alıyorum sizden.
İyi ki tanıştık.
Hepinizden ayrı güzellik, ayrı şeyler öğreniyoruz aslında birbirimizden.
Evet.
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 Çok güzel oluyor bence de. Dün sendeydik Cemileciğim.
Ben de iyiyim aslanım.
Nasılsın dünden beri?
Biraz daha toparlandım. Biraz
Hı.
Durgun gibisin ama.
evet ya, dünün yorgunluğu ister istemez yani evleri topla, sonra çocuklar geldi, iftar falan
Evet, sonrasında.
Derken yorucu değil mi?
derken bayağı yoruldum. Bir de daha sonrasında bir misafir daha ağırladım.
Aa, misafir kabul etmeyin çekimler varken.
Aynen. Olsun.
<laughs> Yeterince misafir.
Onlar aslında hem dediler hep beraber olalım hem de şey biraz bana yardım etmek için çeyiz falan toplama vesaire derken yoruldum biraz.
Ha, merak etmişlerdir nasıl geçti. Ay sağ olsunlar. Sağ olsunlar. Senin çeyiz çok tatlı geçti ya. Çok güzel.
Aynen.
Bak
Evet.
Evet.
Güzel kaşık falan yaptı bize sağ olsun.
izleyeceksin, bayılacaksın. Çok güzel geçti. Evet, tabii bugün final gününde Libas'ın evindeyiz. Libas'ı biraz daha yakından tanıyalım istiyorum. Daha çok yeni evli. 7 aylıktı değil mi?
8.
7-8 aylık evlisin.
Ha? Evet.
Peki nasıl oldu?
Nerelisin aslen? Nerede tanıştın eşinle? Biraz kendinden bahset ablacığım.
Tabii aslanım. Aslen Yozgatlıyım.
Hı hı.
Eşim de Kırşehir Kamanlı.
Kırşehirli.
Evet. Hacettepe Üniversitesi'nde okudum.
Ankara'dasınız. Okudun. Hangi bölüm okudun?
Evet. Geomatik mühendisliği mezunuyum. Ama işsizim şu an.
Çok güzel. Yapma ya. <laughs> İnşallah buradan çağrıda bulunuyoruz.
Evet, maalesef. İnşallah bulurum. Evet.
İnşallah bulursun bu vesileyle.
Evet, evet.
Çalışmak istiyorsun o halde.
Evet, istiyorum.
Peki bebek düşünmüyorsun daha yeni evli olduğunuz için.
Yok, henüz düşünmüyoruz. Evet, biraz keyfini çıkaralım evliliğin.
Bence de, bence de. Ne kadar flört ettin?
7 yılın sonu, ya şu an 7 yılın içindeyiz.
Ne diyorsun?
6 yılın sonunda evlendik biz.
Bizim gibi ben de öyleydim.
Wow. Ama çok genç
Evet, uzun ilişki.
Evet evet.
tanışıyorlar ya. Aile tabii hemen istememiştir olsun.
Evet, benim okulum vardı. Okulumun bitmesini bekledik.
Hı hı.
Biraz yaşımız büyüsün istedik.
Ne doğru, mantıklı.
Evet. 4 yıl arkadaş kaldık.
Peki o aralarda böyle bir küslük falan oldu mu ya?
Tabii tabii oluyordu. Küçük olduğumuz için hani kıskançlık oluyordu, tartışmalar oluyordu ama çok uzun sürmüyordu.
Ha.
1-2 gün. Çok uzun süre, evet, çok uzun süre ayrı kalmadık.
Ha, bir iki gün. Sen de naif zaten.
O yüzden aynen o şey diyecektim, libasa göre değil hani uzun süre
Evet. İdareci. Değil mi?
Evet.
küs kalmak.
Sosyal medya kullanıyorsun.
Evet, kullanıyorum.
Biraz da seni sosyal medyadan tanıyalım. Ay çocukluk resimlerini mi paylaştın?
Tabii. Evet.
Hangisi sensin?
Evet. Arkadaki benim, öndeki kız kardeşim.
Ay tatlılığa bak.
Benziyorsun aslında.
Kaç kardeşsin?
4 kardeşiz biz. 2 kız, 2 erkek.
Ha.
Ay,
Ay
Bu ben.
Şanslısın.
tipini yerim, yanaklara bak.
Bu da yine küçüklüğüm.
saçlara.
Evet, annem kesiyordu.
Evet, saçını hiç uzatamamış.
Evet, bir zamanlar.
Kız oldu belli olsun diye de toka
Evet.
Toka
takmış.
Tabii tabii.
takmış.
Evet.
Pembeler burada duruyor.
Evet.
Hepimizin çocukluğundaki gibi.
Bu yine eşimle meşhur asansör pozlarım. <laughs>
Seviyorsun o zaman fotoğraf çekilmeyi.
Evet, evet, evet seviyorum. Eşim de sever.
Kimin bebeği o?
Bu benim yeğenim, kız kardeşimin oğlu.
Ay maşallah.
Ya maşallah.
Evet.
Yeni mi doğmuş
Ay yeni
Birazdan şimdiki
burada?
doğmuş
halim.
Evet.
baksana.
Evet, biraz. Bu da şimdiki halim.
Oo, gözlere bak, boncuk boncuk.
Evet.
Kirpikler aslanım.
Evet, annesinin gözü kirpiği.
Çok çok.
Aslında babasına benziyor ama göz kirpik annede.
Ay baksana maşallah,
<laughs>
Maşallah.
barekallah.
Arkadaşlar selam aleyküm. Gördüğünüz gibi beklenen an geldi, kar şu anda yağıyor.
<laughs> Yani senden hiç beklenmeyecek bir şey.
Evet, ben de <laughs>
Aslanım kamera
Evet, aslında böyleyim.
şaşırdım.
arkasında bile libas o kadar şey ki böyle espriler falan
Evet,
Ha?
yapıyor.
evet.
Diyoruz ki hani aslında hiç öyle durmuyorsun diye.
Evet.
Ay maşallah.
Evet.
Hayatın hep böyle yüzün gibi tebessümlü geçsin canım benim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim aslanım.
Ben de teşekkür ederim. Ve evimize geçelim mi artık? Ne dersiniz?
Geçelim.
Geçelim aslanım.